Ay, çok güzel uyumuşum ya. Ay, vampir Ece olarak Brookhaven'a taşındım. İşte bu da benim yeni evim ve yeni odam. Odamı çok seviyorum, kırmızı mumlarım. Ay ne yapıyorsun beyaz baş seni. Ay neyse, ben hiç oyalanmadan Sema arkadaşımı arayayım. Ha? Dıbıdit dıbıdit. Dıbıdit dıbıdit.
Alo.
Alo Sema arkadaşım, merhabalar, nasılsınız?
A, merhaba Vampir Ece. Neredesin? Brookhaven'a gittin mi?
Evet, ben Brookhaven'a geldim ve Brookhaven'da şahane bir evim var. Ya istersen vampir kameramla gösterebilirim.
Ya, evet.
Hı?
A, çok güzel olur. Ayrıca bir sürü planlarım var diyordun ve sana sonra anlatacağım demiştin. Planların nelerdir bana söyler misin?
Evet evet. Planlarım o kadar büyük ki planlarımı duyunca sen de Brookhaven'a gelmek isteyeceksin Sema.
A, lütfen bana da söyle. Orada bir sürü insana vampire mi dönüştüreceksin yoksa çok merak ettim.
Hemen söylüyorum. Öyle bir şey ama daha güzel bir şekilde. Şimdi benim evimin tam önünde böyle doktor birisi var. Ben de dedim ki ben doktorlukla işe başlayayım ve işe başladım. Bu yarın sabah doktor olarak işe gideceğim ve herkesi vampire çevireceğim.
Ya, hastanedeki herkesi vampire mi çevireceksin?
Evet, o kadar güzel olacak ki ve normalde hastanelere 1000 kişi 2000 kişi falan gelir ya.
E? Hıh.
İnşallah bugün de o kadar çok gelir.
Peki, herkesin ortasında nasıl yapacaksın bu işi? Hiç gizli bir yer falan yoktur ki hastanelerde.
Benim bir şeyim var.
Ameliyathanede falan mı yapacaksın?
Benim bir işim var.
Ne?
Sen merak etme. Sadece Ayşem Ece Arı kanalını izle, görürsün.
A, tamam, mutlaka izleyeceğim. O zaman yarın sabah sana kolaylıklar diliyorum.
Tamam.
Hoşça kal.
Hadi bay bay.
Baybay.
Hop, kapattım. Şimdi de şuradan elbiselerimi giyineyim ve yatayım, sabah olmasını bekleyeyim. Sabah beni çok güzel zamanlar bekliyor. Elbiselerimi de akşamdan giyindim. O kadar heyecanlıyım ki hemen şuraya gideyim. Vampir yatağıma yatayım ve sabah olmasını bekleyeyim. Oo, piş. Ay sabah olmuş ya. Bence bir 5 dakika oyalanabilirim. Sonuçta akşamdan elbiselerimi 5 dakika erken giyindim. Bu benim kahvaltı yapabileceğim anlamına geliyor ya. Hemen şöyle gideyim. Ay benim canım örümceğim. Çok güzelsin ya kesinlikle. Ay gel gel. Ay bal kabaklarım da çok çirkin. Ay yok, çok güzeller. Hemen şöyle evimden aşağı ineyim. Evime de çok alışamadım. Sonuçta yeni evim yani. Şuradan kıpkırmızı bir elma. Şuradan kıpkırmızı bir elma alayım.
Oh çok güzel ya. Ay kapı çalıyor. Vampirleşme. Heh. Merhabalar, merhaba.
A, merhaba doktor komşum. Ya dün konuşmuştuk ya seninle, bugün işe başlayacaktın sen.
Evet evet.
Ben de sana bir kahve aldım getirdim, beraber gidelim diyecektim.
Evet evet, hadi gel beraber gidelim. Benim şurada arabam var.
Ay
Kırmızı arabayı boş ver. Gel şöyle buna binelim. Kırmızı öyle bir araba.
tamam gelim. Oo!
Heh.
Doktorlukta galiba uzun yıllar çalıştın. 2 tane araban var. Vallahi ben 5 senedir çalışıyorum, daha araba alamadım.
<laughs> Ay ya ben o kadar iyi bir doktorum ki çok seviyor yani beni herkes. Hop şöyle.
A, çok sevindim. Ben de inşallah senin gibi bir doktor olurum.
Ha?
İstersen sana da kahve yerinden bir tane kahve alabilirim.
İnşallah.
İster misin?
Ay evet olur olur, hadi hadi gel alalım ya. Ay bir de daha vaktimiz var yani, gel gel.
Tamam, istersen gidip alalım.
Heh.
Evet, henüz daha mesai başlamadı.
Evet.
Zaten sadece bir tane yatan hastamız var. O da daha uyanmamıştır. Ay, biliyor musun?
Evet evet.
O yatan hastamız sen yokken geldiğinde o kadar korkunç bir durumdaydı ki trafik kazası geçirmiş. Heh, geldik işte.
Ay çok kötü bir şey.
Tamam, self servis burası.
Hemen şuradan alalım.
Evet, self servis alabilirsin.
Evet evet.
Parasını da ben ödeyeyim senin için. Benden olsun.
Ay teşekkür ederim.
Bugün senin ilk günün.
Ay teşekkür ederim.
Bıdıdıt. Heh.
Hadi gelin buyurun gidelim. Ay, sen git canım, ben geliyorum.
Hadi gidelim. Ay, zaten
Ay ben böyle kafe sevmiyorum ki, içinde böyle güzel güzel benim böyle pudingim olacak, böyle kırmızı kırmızı.
tamam.
Öyle çok güzel oluyor. He geliyorum.
Heh, bekliyorum, hadi gel.
He. He geliyorum.
Eh.
Hemen hastalara bakmamız lazım.
Evet, hemen bakmamız lazım çünkü bakalım şimdi.
Hı?
Hemen önce bilgisayardan kontrol edeyim.
Buyurun gelin.
Gece bir herhangi bir şey olmuş mu?
Hı? Ben de bakıyorum hemen.
Yok, herhangi bir şey olmamış. Tamam, şimdi birinci hastamızı kontrol edelim.
Hop. Yok, herhangi bir randevu falan da yok.
Senin Evet, senin ilk günün aslında. Gel önce ben sana birazcık hastaneyi göstereyim. Çünkü gösteren olmadıysa şaşırabilirsin.
Evet evet.
Hastane büyük bayağı. Zeynep Hanım zaten daha uyuyor. Gel. Şimdi bak, burada bizim girişimiz var ama acil giriş bu taraftan, tamam mı?
Evet evet.
Acil giriş önemli. Sakın unutma. Acil giriş bu taraftan.
Hı hı.
Yani ambulansla bir hasta geldiği zaman bu acil girişten geliyor. Şimdi burada da ilaçları aldığımız bir eczane var ama doktor kartını buraya okutmazsan alamazsın.
Tamamdır.
Öyle bir sistem geliştirdiler.
Hı hı.
Yani hastaların ilacını verirken kartını okutup öyle veriyorsun hastaların ilacını.
Tamam. Tamam.
Burası zaten girişte genellikle akşamki kayıtları falan burada tutuyorlar. Burası da bekleme alanı. Hastalar geldiklerinde burada bekliyorlar. Şurada gel şimdi bebek alanını göstereyim sana.
Hı.
Henüz bugün bebeğimiz doğmadı yani. Doğan bebekler yok ama burada da böyle sahte bebek koymuşlar. Allah'ım yarabbim, komiklik olsun diye herhalde.
Ay bence de şey güzel gözüksün diye, hani böyle hastanede şey olsun diye.
Gel. Evet. Hah, burası ameliyathane.
Burası ameliyathane. Evet yukarıda öyle yazıyor.
Evet. Aynen, burada ameliyat yapıyoruz zaten. İnşallah bugün ameliyat çıkmaz çünkü Zeynep Hanım'ın ameliyatı 8 saat sürmüştü.
Hı hı.
Hala yorgunum yani.
Ay.
İşte burada Hastalarımızın durdukları yerler, perdelerini falan kapatabiliriz.
<laughs> 1, 2, 3 tane yer var. Evet.
3 tane var. Evet. Burada da röntgen bölümü var.
Burası Zeynep Hanım'ın.
Evet, burası da röntgen bölümü.
Evet. Hı hı.
Yani, Zeynep Hanım gibi kaza geçirip gelen kişileri buraya koyuyoruz ki kırık çıkık var mı burada kontrol ediyoruz.
Hı hı.
İşte hastanemiz bu kadar. Umarım seversin hastanemizi. Çok şirin ve küçük bir hastane burası.
Evet, bence de çok güzel bir hastane. O zaman yavaş yavaş Zeynep Hanım'ın yanına gidelim.
Tamam.
Bakalım.
Zeynep Hanım, günaydın. Aha.
Günaydın. Aa,
Çok üşüyorum doktor hanım. Ateşimi ölçer misiniz? Donuyorum.
aa, evet.
Uykum var diyor. A, bir sürü hap içtim ama donuyorum diyor. Ay Zeynep Hanımcığım siz şöyle bir uzanın. İsterseniz kontrollerini siz yapın.
Uzanın siz.
Siz yapın, Ece Hanım.
Evet evet, ben bakabilirim.
Heh.
Şöyle.
Tamam.
Hı.
He.
Merhabalar, burada yeni misiniz? Siz kaç gün daha burada kalıyorsunuz acaba, öğrenebilir miyim?
He, Zeynep Hanım burada bak, tam 5. gün oldu.
Hı hı.
Kafa travması var yani başını çarpmış, şey sırasında, kaza sırasında.
Of, çok kötü bir şey. Ha, şöyle bakalım.
Evet, evet, evet. Üşümesi de ondan kaynaklı olabilir.
Şöyle.
Ateşi var mı? Ateş var mı acaba?
Evet, ateşi birazcık var. Yani üşümeniz normal bu yüzden.
Hımm. Evet, evet. O zaman siz isterseniz, doktor hanım, şeyden, eczane kısmından kartınızla hemen bir tane ateş düşürücü ilaç iğnesi getirin, yapalım Zeynep Hanım'a.
Hı hı. Evet evet. Hemen şuradan getireyim.
Bol bol su için Zeynep Hanım, bol bol su için çok iyi gelir bir de.
Ha, şuradan okutalım.
Heh.
Hop.
Evet.
Tamam. Şöyle hemen şuradaki iğneye dolduruyorum bu ilacı.
Heh.
Hop, aldım.
Evet.
Hı.
Tamam, Zeynep Hanım hiç acımayacak. Ece Hanım'ın eli çok yumuşaktır. Toto'dan yapalım, Toto'dan.
Merak etmeyin.
Heh, şöyle.
Toto'dan yapalım. Totosu daha şey olur. Hop, bızıt.
Heh.
Ha, yavaş.
Tamam. A! Diyor. <chuckles> Ay, Zeynep Hanımcığım, evet.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Ay.
Siz neler atlattınız Zeynep Hanım. Bunu da atlatırsınız. Hiç merak etmeyin.
Ay, sadece ufacık bir iğne.
He.
Benim elim o kadar şey ki, yumuşak ki.
Evet, evet, yumuşak yumuşak bence de. Heh, buyurun, buyurun gelin. Ece Hanım, heh, şöyle şeyini de kapatalım.
Heh, şöyle perdesini kapatalım. İçeri bakmasınlar.
Evet, biraz şey olsun. Heh, şimdi bakalım.
Bakalım bir şey var mı şuradan?
Oh, başka randevulu hastamız yok. İnşallah acil bir hasta gelmezse rahatız valla.
Evet, şu anlık yok.
Ay, var ya inşallah güzel bir gün olur. İlk gününde çok sorun yaşamazsın.
Ay evet.
A!
Ay ay, merhabalar.
O da kim? Sen de kimsin? Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, sesin çıkmıyor.
Ben A!
Sen de kimsin? Heh.
Ben çok hastayım.
A, neyin
Ay, hasta
Ateşim çok
var?
mısınız?
var. Çok öksürüyorum.
Buyurun gelin şuradan, gelin gelin.
Gel, gel, gel. Tamam gel, şöyle gel.
Gelin gelin, takip edin.
Gel bakalım.
Gelin buyurun, buraya gelin. Şöyle perdemizi kapatalım.
Önce istersen otursun, ha? Otursun şöyle bir istersen.
Yatın şöyle.
Gel, gel.
Gelin oturun, size bir bakalım. Hı?
Tamam. Heh. Ay, oturamadı bir türlü.
Neyiniz vardı? <laughs>
Tamam hadi yatın, yatın. Tamam hadi yatın.
Heh, tamam.
Heh, oturdu.
Neyiniz vardı acaba?
Evet.
Ateşim var.
Ay
Öksürüyorum. Ondan sonra ateşim varı söylemiş miydim?
Evet.
Ay, söyleme.
<laughs>
Evet, demek ki bayağı bir ateşin varmış. Şimdi ben not alayım isterseniz.
<chuckles>
Hı?
Ateş, öksürük.
Ateşi çok var.
Tamam.
Öksürük.
Sırtını dinleyin, öksürtün. Sırtını dinleyin.
Bakalım öksür bakalım.
Heh. Öksür.
<laughs>
<coughs>
Ay, hayatımda hiç böyle bir öksürük duymamıştım.
<chuckles>
Derin derin nefes al <gasps> diye.
Derin derin.
Heh.
Ay.
Ağzından, burnundan değil, ağzından alacaksın.
<laughs> Ağzından alacaksın.
Heh, dinle, dinle Doktor Ece, dinle. Ciğerlerinde bir şey var mı? Dinle bakalım.
Ay.
Ay, ciğerleri su toplamış.
Ay hiç böyle bir şey duymuyorum. Evet hemen şey. Kusma gibi bir probleminiz var mı?
Kusuyor musun? Kusma var mı?
Onu bilmiyorum maalesef.
He? He. Şey Ece Hanım bir de ağzını açsın "Eee" diye.
Ağzını aç. <laughs> Oo.
A!
İyice iyice daha büyük, daha büyük, daha büyük aç.
A!
Boğazı çok şişmiş Aleyna Hanım.
A!
Bu hiç normal değil.
A!
Normalde şişer ama bu hiç normal değil.
A!
Çok şişmiş.
Ağzımı kapatabilir miyim?
Kapat kapat.
Kapatabilirsin. Tamam. Ben diyorum ki Ece Hanım, bence bir tane ağrı kesici iğne, bir tane de öksürük
Tamam kapat.
Hı hı.
şurubu verip gönderelim. Ne dersiniz? Ha?
Yok yok olmaz. Ya siz bilmiyor musunuz? Ben her türlü böyle yapıyordum. Sonra hastalar ertesi gün gene geliyordu. Başım ağrıyor, başım ağrıyor. Burada kalsın bir iki gün iyileşene kadar sonra gider zaten.
Hımm.
A, bana bir şeyler oluyor.
Tamam, o zaman biz ilaçları ay aman biz ilaçları getirene kadar siz isterseniz şurada giyinin.
Ay bayıldı adam.
<chuckles> Allah dur.
Bayıldı adam.
Tamam dur dur. Heh, şeye yatıralım, yatıralım şuraya yatıralım.
Gel canım benim, gel gel.
Heh, tamam.
Heh, yat sen.
Allah. Heh.
Heh, şimdi hemen şöyle ben ilaç ayarlayayım.
Şimdi bak sana şey getireceğiz, hasta kıyafeti getireceğiz, tamam mı? Bir de ilaç yapacağız.
Heh, gelin Aleyna Hanım.
Sen ilaçları gidip al Ece Hanım. Heh, tamam.
Gelin gelin gelin.
O da siz de giyinin, tamam mı? Ay karnı ağrıyor galiba, karnını tutuyor.
Heh.
Tamam.
A!
Şimdi ilacını yapalım, hazırlayalım.
Hop.
Çok iyi.
Şöyle.
Heh.
Tamam, ilaç hazır.
İğneden korkuyor mu acaba?
İğneli ilaç hazır. Heh, şimdi sen var ya, sana bir şey göstereceğim.
Tamam. Geldik.
Arkanı dön. Arkanı dön bana.
Heh.
Arkanı dön.
Döndüm.
Tamam. Heh.
Şimdi sadece bekle, tamam mı? Psst.
A!
<laughs>
Elim çok yumuşaktır benim.
A!
Elim çok yumuşak.
A!
Bitti.
Ne sert, ne yumuşak, elin sert, taş gibi.
<laughs>
<laughs> Çok mu acıdı toton?
Ay dur, totuna krem süreyim.
<chuckles>
Gel gel, dön arkanı. Dön.
Tamam.
Aman yok.
Aman yok diyor. Tamam. Sürmeyelim, tamam. Şimdi Ece Hanım, ay bu şey hasta burada dinlensin o zaman. Zeynep Hanım da dinleniyor. Biz de geçelim.
Hı hı.
Başka bir hasta var mı falan bir bakalım. Gelen giden olacak mı?
Hı hı.
Şöyle geçelim, dinlenelim.
Tamam tamam. Ay bir dakika, ben bir şey ameliyathaneye geçeyim.
Aa, Zeynep Hanım.
Ay bu kadar saf olamam.
Tuvalet nerede diyor.
Bu kadar saf olamam ya.
Buyurun. Buyurun gelin. Odanızda tuvalet getireyim ben. Buyurun. Buyurun gelin.
Ay bu kadar saf olamam gerçekten.
Seyyar tuvalet getireceğim. Heh.
Dişlerimi ağzımda unutmuşum. Neyse ki fark etmedim. Heh. Gelin gelin.
Şey, 1 numaradaki Zeynep Hanım'ın tuvalet ihtiyacı varmış. Ben ona seyyar tuvalet götüreceğim hemen.
Tamam. Tamamdır.
Şuradan hemen alayım şeyi, tuvaleti.
Heh.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Siz isterseniz oturup bekleyin.
Zeynep Hanım.
Heh.
Zeynep Hanım, sizin bir sonraki ilacınızı da hemen ayarlıyorum. İğneli ilacınızı.
Hop.
Heh.
Tamam.
Tamam. Şimdi şuraya seyyar tuvaleti de koydum. Bunu yapabilirsiniz Zeynep Hanım. Bakın buraya koyduk. Heh.
İğnenizi buraya koyuyorum. Birazdan geleceğim sizin yanınıza. Sadece ilk önce tuvaletinizi yapmanız daha iyi olur.
Zeynep Hanım. Zeynep Hanımcığım bakın burada tuşlar var. Ayağa kalkmayın lütfen. Sizin başınızda travma olduğu için düşüp bayılabilirsiniz. Buradaki tuşlara basarsanız biz geliriz. Tamam mı? Lütfen ayağa kalkmayın.
Evet evet.
Rica ediyorum. Heh, tamam.
Hı, gelin gelin.
Çişinizi de biz yaptırırız. Hiç merak etmeyin.
Ay, ay evet.
Tamamdır. Allah.
Ay ay ne oluyor?
Ne oldu?
Ay bu hastaya ne olmuş?
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım. Yeni kalktım gördüm.
Buyurun gelin gelin gelin.
A!
Hastaya ne olmuş? Her tarafı, her tarafı
Lan ne oluyor?
Allah.
kanıyor. Her tarafı hastanın her tarafı kanıyor.
<clears throat> Ben niye kalktım ya?
Koşun.
Aa.
Tamam sen yerine geç. Allah. Şey, a!
İyi misiniz?
Çok kötü.
Ne oldu size?
Kendinde değil, çok kötü bir kaza. Önce bence röntgene götürelim bunu.
Röntgene götürelim.
Hii, kırık çıkık var mı?
Bir yeri kırılmış mı?
Evet, röntgene götürelim.
Ne oldu size? Ne oldu size?
Bakalım, bakalım. Bakalım hemen hemen röntgende. Ay çok kötü.
Aa, ben de çok kötüyüm.
Heh, ay sen geç. Ateşli hastalık ona bulaştırırsın. Bak sen çık oradan.
Aa, ne yapıyorsun? Çıksana sen oradan be çocuk.
Ay Allah'ım yarabbim yaramaz bir çocukmuş bu ya. 2 numaraya geri götürelim seni.
Ay neyse ki. Heh.
Tamam.
<coughs>
Ay bakalım.
Bak hala öksürüyor. Tamam.
Evet.
Oo, çok kötü.
<gasps> O!
Kolu kırılmış, bacağı kırılmış.
Bacak kırılmış.
Kafasında çok büyük yaralar var, kırılmış.
Kafası Evet. Bunu ameliyat etmemiz gerekiyor Doktor Ece.
Evet, ameliyat etmemiz lazım. Her tarafı kan dolu.
Hemen sedyeye alalım. Hemen sedyeye alalım da ameliyat edelim. Allah! Tamam.
Heh, koşun.
Ameliyathaneye götürelim.
Çabuk acil ameliyathane. Acil ameliyathane.
Ameliyat. Heh, şimdi Allah. Ay düştü.
Ay düştü.
Zaten travma üstüne travma. Tamam şimdi bizim aletleri alalım.
Heh.
Ameliyat uzun sürecek, tamam mı?
Ameliyat çok uzun sürecek.
Yavaş yavaş. Evet, hangi aletleri kullansak acaba? Şunu kullanayım ben. Şöyle.
Olamaz, kalbi çok kötü. Acil hemen şey etmemiz lazım.
Şok cihazını getireyim mi? Şok cihazını.
Evet, hemen şok cihazını getirin.
Tamam sen devam et ameliyata, ben şok cihazını getireceğim, tamam mı?
Hı.
Gidiyorum hemen getiriyorum şok cihazını.
Çabuk, kalbi çok tehlikede, acele edin.
Allah. Tamam az kaldı. Ah, nereye koydular bu şok cihazını? Allah'ım burada. Heh, buldum. Getiriyorum.
İşe yaramıyor, çabuk olun, çabuk.
Geldim.
Getir bana şok cihazını.
Geldim. Heh. Aha getirdim. Yap.
Ha, ha, oo,
Şok yap. Tıt tıt tıt. Kalbi atmaya başladı. Kalbi atmaya başladı.
Tamam, hemen muayene edelim.
Oh çok şükür.
Hemen ilaçlı şeyini.
Muayene edelim. Mikroskopla ben kan grubuna bakayım hemen. B negatif, B negatif. Hemen haber veriyorum. Nedir onun adı? Kan versinler Kızılay'dan. B negatif kana ihtiyaç vardır.
Hemen.
B negatif kana ihtiyaç vardır. Kızılay. Allah Kızılay kan getirsin.
Ben vermem.
Şaka şaka.
Ben senden istemiyoruz zaten. Sen hastasın, olmaz.
<chuckles>
Kızılay'dan alalım. Heh, tamam.
Hı?
Ay alçı şeyini, bandaj yapalım bunun ayağını alçıya alalım en iyisi değil mi?
Evet.
Ay tamam.
Ya Aleyna Hanım, ben kontrolleri yaptım.
Heh.
Kolu bir nedenle iyileşebilir fakat bir nedenle onu da sarmamız lazım. Fakat bacağı çok kötü.
Tamam.
Bacağı iyileşmeyebilir, sonuna kadar yürüyemeyebilir.
Bir şey diyeceğim.
Çok büyük bir şey.
Bir şey diyeceğim. Siz doktor hanım siz gidin kan bulun getirin. Ben de sargılarını ve alçılarını yapayım, tamam mı? Olur mu?
Tamamdır, bana uyar, tamamdır.
Gidin. Hadi gidin getirin. Çok uzun uzun arayın onu. Heh, şimdi ben de onu bandaj yapacağım.
Kan nerede?
Heh.
Kan, kan. Heh.
Vallahi bilmiyorum. Şöyle.
Heh. Aa, bu ilaçlar yerine koymuşlar, hemen şuradan alalım.
Heh.
Heh. Heh, geliyorum. Hemen iğneyle alalım.
Heh.
Hemen hemen iğneyle alalım bu kanları, kendisine şey yapalım.
Tamam alıyorum ben. Ver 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 bana ver.
Hop hop.
Heh, tamam şimdi hop.
Alıyorum ben de. Hop.
Şöyle yapalım. Oh çok kötü. Ben de zaten bütün şeyleri alçılarını falan yaptım. Tamam mı?
Hı hı.
Artık onu 3 numaralı yatağa götürebiliriz. Artık gerisi Allah'a kalmış. İnşallah iyi olur yani. Ben iyi olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Ay inşallah inşallah. Hadi bakalım.
Hop.
Oh biz elimizden geleni yaptık.
Hı, götürelim.
Değil mi? Heh.
Evet. Ay, evet, oturacağım.
Ay var ya ben de çok yoruldum. Şöyle uyuyasım geliyor şurada şöyle. Ay.
Ay, çok uykum geldi vallahi benim ya.
Zaten akşam olmak üzere. Sabahtan beri mesaideyiz. Bir de akşam mesaisine kalacağız. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ay, istemiyorum ki ben.
O zaman sırasıyla tutalım mı? Ben biraz uyuyayım. Ondan sonra sen biraz uyursun. Olur mu?
Evet evet. Sen biraz uyu.
Tamam.
Tamam mı? Heh, tamam.
Tamam. Hadi o zaman. İyi geceler arkadaşım.
Hadi bay bay. Heh, şimdi asıl planlarımı ortaya koyma vakti geldi. Şimdi ne yapsam? Sabah bana kahve ısmarladı. Gece uyuması için ben de ona kahve ısmarlayacağım. Heh, şimdi şuradan kahve alalım. Şimdi bunun içine ilaçları koyalım. Kahvesi hazır. Şuradan iğneleri de yedik. İğneleri de ilaçları koyalım. Tamam, birazdan şey olur ya. Hemen şöyle gideyim. Akşam olmak üzere, saat kaç? Oo, 6:30. Neden hava bu kadar kararmamış ki? Saat en az 12 gibi duruyor. Neyse hemen şöyle gideyim. He? He? Gidiyorum, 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 gidiyorum. Heh, uyanmış.
Ah Ece neredesin?
Ay, ay merhaba. Ben kendime kahve almaya gitmiştim de birazcık ayakta durayım diye.
He, çok iyi fikir. Ay ben de gidip bir tane alayım o zaman ya arkadaşım.
Ya yok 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 yok.
He?
Ya ben sana aldım. Akşama doğru içersin, tamam mı? Ismarlayayım sana.
A, tamam çok iyi olur. Çok teşekkür ederim.
Yarım yarım yudum yudum içersin.
Ben yavaş yavaş, evet, yavaş yavaş içeyim o zaman kendime geleyim. Çünkü daha fazla uyumak istemiyorum. Kötü olur yani. Bir sürü benim sorumluluğum var, değil mi?
Evet. Ha bir de şu iğneleri yani ben daha az önce hazırlamıştım.
Hı hı.
Hastaların hepsini yapmamız lazım daha iyi olmaları için.
Tamam, ben yaparım istersen.
Yok teşekkürler, ben yaparım.
Yani. Tamam, tamam. Sen yap bakalım yavaş yavaş.
Önce şu hasta yapalım.
Zıp. He, tamam. Şimdi şuradaki çocuğa çok yavaş yapacağım. Küçük çocuk, arkanı dönsene bir çocuk.
Hı?
Arkanı dön çocuk.
Ne oluyor ya? Tamam döndüm, ne oldu?
Zıp.
Küçük çocuk yine bağırıyor. <chuckles>
Şşş, bağırmasana be. Allah Allah.
Tamam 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 tamam.
Zeynep Hanım'a da o yavaşça zıp. Hemen çekelim yavaşça. Ha, tamamdır. Ben tüm şeyleri yaptım. Yani şu an hepsi yani şey o yavaş yavaş yok yani şey olur.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Ece benim uykumu açması gerekiyordu bu kahvenin ama daha beter uykum geldi. Niye anlamadım ya. Şuraya yatsam uyuyacağım sanki. Gözlerim kapanıyor.
Ya Aleyna sen az önce uyudun ya, bence o yüzdendir yani.
Ay çok uykum var Ece Hanım. Ay dayanamayacak gibiyim sanki.
Ay öyle mi? Ay.
Ay.
<laughs> Öbürlerine bakayım. Uyuyor. Psst, uyuyor musun çocuk? Uyuyor. Ve uyuyor. Tamam, şimdi asıl kendi kılığıma dönüşebilirim. <laughs> Hemen şurada dönüşeyim. Habede habede hop. İşte hazırım. Ay bu vampir kombinime bayılıyorum vallahi, çiçekli taşlarım falan çok güzelim. Hemen şimdi Zeynep Hanım'dan başlayalım. Merhabalar. Ay biz size özellikle yatağınıza kalkmayın diyoruz ya. Gelin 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 gelin. Hop. Zeynep Hanım'ın vakti geldi artık. Ha şöyle vampir olunca daha mutlu olacaksınız. Söz veriyorum Zeynep Hanımcığım. Hemen şöyle ay burası da ah, tamam çıktım. Şurada, ah, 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 hop kırdım. Tamam tamam. Hemen şuraya hop bırakayım Zeynep Hanım'ı. Ah, tamam bıraktım. Hemen gideyim öbürlerini alayım şuradan. Ay uçsam daha kolay olurdu ama olsun. Gel bakalım. Gel bakalım seni çocuk, gel buraya. Ha, aldım şunu da. Tamam. Ay sen bile Zeynep Hanım'dan daha ağırsın. Ne yedin be çocuk ya? Ay <laughs> ne yapıyor ya bu? Ha? Hop çıktım. İn bakalım. Ay bıraktım. Hop tamam. Sıra geldi. Ay adını bilmediğim her tarafı kırık olan hanımefendiye. Hemen gideyim. Şöyle. En son Aleyna Hanımcığımı götüreceğim. Heh, buradasın. Gel bakalım buraya. Hop. Hop atla bakayım.
Heh, aldım. Tamam, şimdi bu hanımefendi de. Ay, her tarafı kırılmış. Ama şimdi vampir olduktan sonra o kadar mutlu olacak ki anlatamam. Hemen şöyle şuraya geçeyim. Heh, seni de bırakalım. Şimdi sıra geldi Aleyna Hanımcığıma. Heh, Aleyna Hanım. Tek bir şıtlakla da uyanacaklar ama yapmıyorum çünkü birazdan yukarıda yapacağım. <laughs> Şöyle şuraya hop. Oy oy oy. Hop. <clears throat> Aleyna Hanım'ı da buraya bırakayım. Hepsi burada. Hemen şöyle ısırayım. Ay çok güzel. Hemen burada. Ay, bu çocuğu ısırmasam olmaz mı ya? He, şuradan Aleyna Hanım'ı da Vampir tozları gelmeye başla. Tek bir komutumla gelmeye başla vampir tozları. Of. Bakalım.
A! Ne oluyor bana?
Geliyorlar.
Burası da neresi?
Günaydın. Günaydın vampirciklerim.
A! Ne vampiri? Sen de kimsin? Ah, ne diyorsun?
Ben Doktor Ece yani ama artık Vampir Ece. Memnun oldum.
Neden? Bu bir şaka mı ya? Gerçekten de burası neresi? Bu kadın nasıl iyileşti?
Vampir tozları yok ol.
Hayır.
Oha!
Ana. Ana. Bu çocuk vampire dönüşmemiş. Onu ısırmamış. Kaç! Çocuk kaç! Vampire dönüşmemişsin. Kaç! Hayır.
Olamaz. <coughs>
A, bunu da ısırdı. Ya sen neden bizi vampire dönüştürdün?
Şimdi beni dinleyin. Ben aslında başından beri bir vampirdim.
Evet, dinliyoruz.
Sadece siz bunu fark edemediniz. Ve artık
Ay.
Bir şey sormam lazım.
sizler benim vampirciklerimsiniz.
Ana,
Bir şey
Sor
çocuk bir şey
sormam
bakalım.
soruyor.
lazım. Benim gözlerim niye böyle oldu?
Evet. Sen zaten çılgın bir çocuktun.
O senin saklının.
Bir de bana bakar mısınız? Doktor Aleyna'dan vampir Aleyna'ya dönüştüm. Bu nasıl bir şey oldu ya? O dişlerden anlamalıydım. O dişlerden vampir olduğunu anlamalıydım en başta.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
<laughs>
Gelin polise girelim söyleyelim.
Ne yapalım?
Bak.
Ya ama bizi kontrol edebiliyor.
Hayır.
Baksana bak gidiyoruz.
Buraya gel. Dur.
Bak.
Heh.
Bak. Gördün mü? Bizi kontrol ediyor.
Artık ama vampir olmanın avantajları da var. Canınız yanmayacak, asla ölmeyeceksiniz. Güneşte, gecede her zaman dışarı çıkabileceksiniz, uçabileceksiniz, görünmez olabileceksiniz.
Evet.
İstediğiniz her şeyi yapabileceksiniz.
Baksanıza şu kadın neredeyse ölecekti hastaneye geldiğimde, şimdi hiçbir şeyi yok. Gerçekten de vampir olunca iyileşti. A!
İstediğim zaman sizi yönetebiliyorum da.
İnanamıyorum.
Mesela şuradaki çocuk aşağı atla.
Hıh.
Atla bakayım. Atladı vallahi.
Ayağım kırıldı.
Ana! Öldün mü peki?
<laughs>
Hı hı. Yok,
Bakayım.
İstediğim her şeyi size yaptırabiliyorum.
ayağım kırıldı, ayakta duramıyorum.
Ben de <chuckles> Allah! Bu da atlıyor. Ne oldu? Havada uçuyor. Gördün mü, uçtu.
Evet, size uçabileceğinizi söylemiştim.
A!
Vampir olmak böyle bir şey işte. Artık.
Ay, peki biz burada mı yatacağız? Artık mezarlıkta mı yatacağım? Şuna bakar mısın?
Hayır hayır, mezarlıkta yatmayacaksın tabii ki.
O kadar öyle bir şey yok.
Nerede yatacağım?
Kendi evini vampir gibi süsleyeceksin. Tabutlar, iskeletler, örümcekler.
Yaşasın!
O, süper ama ben seninle kalmak istiyorum çünkü korkuyorum.
Kalabilirsiniz ama sizden bir şey isteyeceğim. Tüm Brookhaven'ı benim için, sahibiniz vampiriniz için vampirler yapacaksınız. Bunu kabul etmezseniz sizi vampirlikten reddederim.
Tamam. Ediyoruz. Ediyoruz, ediyoruz.
Hadi bakalım.
Mutlaka ediyoruz. Ben ediyorum. Hadi gidelim.
Hadi koşun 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 koşun. Aa, hava yanmaya başladı. Hava ışıldamaya başladı.
Eve, eve koşalım.
Hemen vampir yüzüklerinizi takın. Tüm buradaki vampirlere vampir yüzükleri verilsin. Geldi mi?
Of! Evet, geldi benimki.
Tamam tamam.
Neredeyse yanıyorduk.
Ay, hadi gelin yanıma.
Vallahi.
Yavaş yavaş şey <laughs> olmaya başladı zaten. Bakın bakın güneş açtı. Gelin yanıma, gelin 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 gelin.
Evet.
Gel bakalım. Şuradan dansımı edeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Bye bye.